Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yiggef. Bugün sizinle Apex Legends tarafından yayınlanmış olan bir tweet hakkında konuşacağız. Bu tweetimiz ranked değişikliklerini içeriyor. Ben de bunu <laughs> alıp Türkçe'ye çevirip Twitter'da paylaştım, Instagram'da da paylaştım. Videonun açıklama kısmından da linklerine ulaşabilirsiniz. Hazırsanız değişikliklerimize başlayalım. Birincisi dereceli değişiklikleri. Sezon 13'te zaten dereceli değişiklikleri olmuş hep. İlk olarak bronzun altında da bir lig var. Acemi ya da Çaylak Ligi, artık ne derseniz, ve RP eşikleri değiştirildi. Bronz normalde maça girdiğinizde RP kesmeyen tek ligdi. Artık Respawn demiş ki artık bronza girdiğinizde de RP kesilecek. Onun yerine Çaylak diye bir lig eklendi. Orada kesinlikle RP kesilmiyor. Bunu yapmalarının sebebi ise bronz giriş maliyeti olmayan tek seviyeydi. Bronz liginde olan herhangi bir oyuncu sonunda bunun dışına çıkıyordu. Hani bronz olan oyuncu eninde sonunda hani lig atlayabiliyordu. Hani bunun da bir anlamı yoktu. Hani bronz diye bir ligin olmasının anlamı yoktu. Bundan dolayı bronz liginin altında da bir lig getiriyoruz. Ve bronz ligi artık giriş kesintisine sahip. Bu değişiklik büyük bir ihtimalle mevcut oyuncuları etkilemeyecek. Hiç ranked atmamış ya da yeni başlayanları etkiliyor olacak. Ve şöyle bir değişikliğimiz var. Tüm seviyeler ve bölümler için RP eşikleri ayarlandı. Her bölümün uzunluğu 200 RP arttırıldı. Artık daha geç lig atlayacağız. İkinci değişiklik, kazanmak için takım oyunu şart. Apex Legends takım tabanlı bir oyundur. Bu nedenle oyuncular takım düzeyinde ödüllendirilmelidir. Artık bir takımdaki herkes birisini öldürdüğünde bir miktar RP alacak. Alınmayın. Ben bu değişikliği sevmedim. Hazıra konmak gibi olmuş. Ya benim anladığım şey şu. Umarım yanlış anlamamışımdır. Takımdaki bir kişi öldürme makinesi, herkesi ratatatatata katlediyor. 6 kili var diyelim ve siz hiçbir şey yapmadığınız halde size de az miktar bir RP gelecek. Alınmayın. Bu hazıra konmaktır ve bu haksızlıktır. Ben bu değişikliği sevmedim. Yalan yok. Sadece bu değişikliği sevmedim. Üçüncü değişikliğimiz, kazanmaya oyna. Hayatta kalmak birinci hedeftir ve sizi oraya götüren tek şey öldürmelerdir. Öldürme ödülüne herhangi bir sınır koymak bu sınıra ulaşma konusunda istenmeyen bir vurgu ve baskı oluşturur. Bu yüzden farklı bir yaklaşım izliyoruz. Kaldırılan bir özelliğimiz var. Öldürme RP cap. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama yeni gelen özelliğimiz her öldürmenin temel değeri minimuma inerek daha az değer kazanıyor.
Yani katliam makinesi olmayın demeye çalışılıyor burada. Hem katliam yapın hem de hayatta kalın. Hani işi dengeleyin demeye çalışılıyor burada. Hani 10 takımlı olan bir yere atladınız. Oradan çok fazla skorla hayatta kalarak çıktınız ama daha sonrası hemen öldünüz. Aa, RP'mi aldım, kafam rahat kafasında değil, hayatta kalmaya da oynayın diyorlar. Bu değişiklik güzel. Hani azıcık daha hayatta kalın demişler. Lig indirgemeleri ya da ligde düşmeler. Dereceli arenada benzer şekilde ödüller ulaşılan en yüksek RP eşiğine göre verilecektir. Çok eski şey galiba, Ranked'da olan olayı arenaya getirmişler. Değiştirilen bir özelliğimiz var bu Battle Royale için. Lig düşme koruması bir üst kademeye terfi edildikten sonra kaybedilen 3 oyuna kadar kullanılabilir. Normalde şu anda Apex'te sezon 12'ye kadar olan olay şu. Platin 4'tesiniz diyelim. 40 tane maç kaybet, altın 1'e düşemezsin. Bu gelen değişiklikle artık altın 1'e düşebileceğiz. Evet, bir tık ağlama sesleri geliyor. <laughs> Ben de bir tık şoke oldum. Ama altında yeni bir özellik gelmiş. Oyuncular bir önceki bölümün yarısına kadar bir aşamaya düşebilir. Yani örneğin Plat 4'sünüz diyelim. Altın 1'in yarısına kadar inebilirsiniz hani maksimum. Bu değişiklikler yalan yok. Gerçekten güzel olmuş. Sevindim. Şimdi neden diye soracak olursanız da normalde oyunda en çok ligde birikmeler şuralardaydı. Plat 4, altın 4, gümüş 4, elmas 4. Hep bu liglerin bu kümelerinde hep birikmeler vardı. Bu yaptıkları değişiklik sayesinde gene birikmeler olacak. Bu sefer de eskiden Plat 4'te birikme varsa şu anda da altın 1'de birikme olacak büyük bir ihtimalle. Daha da rekabeti, çekiştirmeyi daha çok arttıracağını düşünüyorum. Ve oyunda artık sadece bodozlama kafa atıp kill alıp ölme kafası bir tık daha azaltmaya çalışmışlar. Azıcık da hayatta kalmaya çalışın demişler. Daha çekişmeli ranked maçları, dereceli maçları göreceğiz gibime geliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dış diyarda görüşmek üzere. Hadi güle güle.